İzmit, Roma İmparatorluğu'nun 4. büyük kentinden biri olan Nikomedia'nın merkezi. İzmit'te 2001 yılından bu yana yapılan kazılarda 138 eser gün yüzüne çıkarıldı. Özellikle Çukurbağ Mahallesi'nde yoğunlaştırılan kazılarda ulaşılan birçok tarihi eser kayıt altına alındı. Tüm bu eserleri Kocaeli Arkeoloji Müzesi'nde görebilirsiniz. Kocaeli Arkeoloji Müzesi, Tarihi İzmit Tren İstasyonu'nun bulunduğu kompleks içinde yer alıyor. İzmit Tren İstasyonu'nun tamir atölyesi, hangarı, su deposu, lojman binası ve tekel deposu 2007 yılından itibaren çağdaş müzecilik anlayışı çerçevesinde Doğu Roma ve Osmanlı dönemine kadar olan eserleri kronolojik olarak sergileniyor. Müzenin girişinde ziyaretçileri tüm ihtişamıyla antik dünyanın en önemli mitolojik kahramanlarından biri olan Herakles heykeli karşılıyor. Hem Yunan hem de Roma mitolojisinin baş kahramanı olan Herakles, bizim deyimimizde Herkül olarak da biliniyor. Bu müzede bulunan Herkül heykeli, dünyanın en büyük ikinci Herkül heykeli olmakla birlikte Roma döneminden günümüze kadar ulaşabilmiş olan en güzel heykellerden de biridir. Yine Kocaeli Arkeoloji Müzesi'nde Yunan felsefesinin kurucularından Antik Yunan filozofu Sokrates'in gerçeğe en yakın büstünü de görebilirsiniz. Mermerden yapılan bu muhteşem büst, günümüze kadar özelliğini korumuş olan nadide eserlerden. Müze Müdürlüğü tarafından 2001 yılından itibaren yapılan arkeolojik kazılarda Roma dönemine ait mimari bir yapıya ulaşıldı. Yapının sütun başlarıyla parçaları, kaideler ve kırmızı boyalı yüksek kabartmalı friz parçaları gün ışığına çıkartıldı. Bu anıt son 20 yılda Türkiye'de yapılmış en büyük keşiflerden biri olarak kabul ediliyor.